Dostum sana söz baharlar gelemeyecek.
Ha, öyle mi?
Ha, dur.
He. Amına.
<laughs>
<laughs>
Erminli.
Kanka kahve güncelleme attım. Alt tarafı fitte kahvesi. Amına. Şu adamı öldürelim. Öh amına koyayım öh. Lan araba çok güzel oldu be.
Bir baktım Fatih Sultan Mehmet.
He.
Olamaz. Olamaz.
Bağırma amına koyayım. Hard mode events gelmiş. Bana ne amına. <clears throat> Ya. Plastik. Çatal bıçak. 2,5 litre kola bir de Fanta. Öyle değil mi Deniz?
<laughs>
2,5 litre kola Fanta.
Bir tabak 2,5 litre kola Fanta. <laughs>
<laughs> Şimdi şuraya şununla girelim. Hadi kaçalım buradan. Hadi gidelim buradan. Lan oyun gitti amına koyayım.
Hop şuradan şöyle. Burada daha oraya değil lan, ha şuraya. Burada daha bulamazlar beni. <clears throat> Ay. Vay bak.
Of of be.
Ya ayısın amına kodumun. Güzel kurtulduk.